Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde dereye düşen topunu almak için yaklaşık 6 metre derinliğindeki dere yatağına atlayan iki çocuk geri çıkamayınca itfaiyeden yardım istenildi.
Alınan bilgiye göre Haliliye ilçesi Sancaktar mahallesinde sokakta maç yapan çocukların topu Karakoyun Deresi yatağına düştü.
Haberleri de öyle yaz. Urfa Emniyet'in
İki çocuk topu almak için beton duvarın üzerindeki korkulukları aşarak dere yatağına atladı. Çocuklar yaklaşık 6 metre yüksekliğindeki duvarı aşamayacağını anladı.
Var mı güzel fotoğraf abi?
Dere yatağında iki çocuğun olduğunu fark eden emniyet ekipleri durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Polisin haber vermesi üzerine kısa sürede itfaiye ekipleri olay yerine geldi. Merdiven yardımıyla dereden çıkarılan çocuklar ardından olay yerinden uzaklaştı.